Böyle kader ortağı gibi yorumlarda mesajlaştık. Benim de sağlığımı saatimi çok sormuşsunuz. Teşekkür ederim. Bunları uzun uzun konuşuruz. Yakında bir tane ameliyat olmadan önce. Ya şöyle anlatayım size çok hızlı bir planlı. Biraz ameliyat olmaktan korkuyorum. Doğruya doğru. Çünkü ameliyat basit bir ameliyat değil. 14 saat 16 saat aralığında sürecek bir ameliyat. O sebeple birazcık ayağım geri geri gidiyor. Ama olmaya da karar verdiğim için, çünkü böyle yaşayamadığım için günün sonunda ne yapacağım? Olacağım. Bu süreci de size anlatacağım. Belki benle aynı rahatsızlığı çeken veya henüz start pekinde olup daha sonrasında benim durumuma düşecek kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, abilerimiz var. Onlara en azından birkaç yönlendirme yapmak isterim o süreçte. Çünkü ameliyat demek, fıtık ameliyatı basit bir ameliyat olarak adlandırılır ama benim olacağım ameliyat hepimizin bildiği 1-2 saat süren ya da 3 saat süren fıtık ameliyatlarından değil. Bana bir değişik bir müdahale yapılacak. Yani onları bir anlatmak istiyorum. Tabii bunun zamanı geldiğinde doğal olarak, şimdi bunu da bir şeye bağlayacağım. Ameliyat zaten çok uzak bir tarihte değil. Yani net bir tarihi belli olmasa da ya ben o ameliyat videosunu, benim olacağım ameliyatın videosunu izlemeyecektim. Ben onu izlediğim için gıcık oluyorum ya. Neyse. <laughs> Abi bir platin yapıyorlar. Çekiçle vuruyor böyle. Bam bam zzzz falan diye giriyor böyle kemiğine. Bir sürü yapıyor bir de ondan. Hani ondan sonra geri dönüş yok, anladın mı yani? Hani ulan bu omurga ne oldu, bu kemikler, diskler düştü ya falan dedi mi, toplama şansı yok. Her neyse. Allah beterinden korusun. Çaresiz dert vermesin diyoruz ya hep o yüzden. Sonuç olarak ameliyatın tarihi net belli olmasa da hani benim gönlümden <laughs> geçeni soracak olursanız bu ay sonuna kadar, hatta geçen ay sonuna kadar olmak istiyordum ama bu galiba diğer ay olacak. Niye diğer ay olacak biliyor musunuz? Bir doktorun daha yorumunu almak istiyorum. 3-4 doktor çünkü aynı şeyi söylüyor. Ben taktım kafaya bir 5. neyi diyor acaba diye düşünmek istedim. Bir görmek, deneyimlemek istedim. Hani hep şey umudu vardır böyle. Biri şey der diye bekliyorsun. Kanka bu ameliyata gerek yok. Sen bu şekilde de düzelirsin derse diye gidiyorsun yani aslında. Ama belli ki öyle olmayacak. Ben de nasıl bir plan çizdim? Ameliyatımın tarihi belli olduğu aşamada atıyorum o ameliyata kadar 20 günlük sürem varsa, 15 günlük sürem varsa belimi zorlayabildiğim kadar zorlayıp bir stok çekeceğim. Çünkü ben ameliyattayken ve iyileşme sürecindeyken videosuz kalmak istemiyorum. Siz de videosuz bırakmak istemiyorum. Çünkü zaten tek iletişim kurabildiğimiz yer burası. Instagram bile kullanmıyorum bir süre. Onu da ameliyattan sonraya o tip şeyleri toparlamaya çalışacağım. Ya konuşacağımız çok şey var ya. Çok şey var. Konuşuruz. Yani o kadar çok şey var ki ben tabii biraz hayata kilidim şu an. Yani var başka problemlerim de onları çok anlatmak istemiyorum. O kısımlarla tabii haşır neşir olduğum için videolar hep bana dert oluyor. Ulan nasıl yetiştireceğim, nasıl stok yapacağım? Uzun seri çeksem aslında güzel kapatır. Var birkaç tane uzun seri not aldım, onları da oynayacağım ama o süreçte kapanıp oynayacağım. Belim belki çok etkilenecek ama ne alacaklar 10 gün sonra ameliyat olacağım diyeceğim. Hikaye bu. Biraz bunun mücadelesindeyim. Tamamlamam gereken evde tadilat işleri vardı. Onun birçoğu bitti şimdi. Geriye 2 tane konu kaldı. Bu 5 gün 6 gün içerisinde o konular da bitti mi doktorun karşısına geçeceğim. Baba diyeceğim bana tarih ver. Bir de son bir yorumunu sen de yap. Ondan sonra ben de kendimi ameliyata hazırlayayım.
Ameliyat da şu şekilde olacak. 45 dakika bana anlattılar zaten ameliyatı. Yaklaşık dediğim gibi 16 saate kadar sürüyor. Tabii 3 ya da 4 tane diski sökecekler oradan. Yani sökecekler değil mi? Oraları temizleyecekler. Ondan sonra bütün o omurga taşıyıcılarını kıracaklar. Oralara platinleri tek tek vidalayacaklar. Aralara da titanyum diskler yerleştirip kemik tozuyla böyle bir güzel bulayıp hamurunu açıp <laughs> üzerine de birazcık tuz karabiber koyup beni fırınlayacaklar. Şimdi o ameliyattan eğer ben sağlıklı sıhhatli bir şekilde Allah izin verirse çıkarsam bir 7-8 gün sanırım şey falan takıyorlar ya, neydi lan o, diren mi, işte çişini kakanı falan bir yerlerden yapıyorsun, bağırsağına bağlıyorlar. Herhalde bir 6-7 gün hastanede kalıyor olacağım. 6-7 gün hastanedeyken ben siz videoları izleyebilin diye bekleyeceğim. Sistemi ona göre kuracağım. Sonra eve geldiğim zaman da tam bir ay hiç absürt bir hareket yapmadan dinlenmem ve iyileşmem lazım. İyileşme süreci total 6 ay ama bir ayı çok ciddiymiş. Asla sigara yok, asla cart yok, cürt yok. Bunlara dikkat ederek bir aylık riskli bir dönem var. Riskten kastım da hani ah ah falan diye değil de ters bir hareket yaptım mı sıçma ihtimalim var yani. O yüzden bol bol yatıp bol bol yattığım yerden oyun oynayabilme veya yattığım yerde işimi yapabilme şansım olabilir. Bunu artık yaşadığımızda bileceğim, ağrılarımla bileceğim, bilmiyorum. Ama inşallah çok güzel olacak yani hani çünkü artık yaşanacak gibi değil. Uyku bile uyutmuyor adi. O yüzden belinize dikkat edin arkadaşlar. Bir ağrınız varsa gidin. Daha birinci seviyedeyken, başlangıçtayken önlemlerinizi alın. Benim çektiğim çile değil. Yani bunu 2 yıldır görüyorsunuz, 3 yıldır görüyorsunuz. Birçok kişi diyor ki ya ne bel fıtığıymış. Bitmedi bel fıtığı diyorsunuz ama öyle değil. Gerçekten hani gözümden yaşlar akıyor. Doğal olarak kendi yaşam standartınızı korumaya çalışın. Abuk subuk şeyler yapmayın. Artistler yapmayın öyle, yok ben şuradan atlarım, ben bunu kaldırırım, yok ben şu 4 kişiyi sırtıma alır gezdiririm falan gibi <laughs> salak salak şeylere girişmeyin. Hikaye bu. Birçok kişi benim ameliyat olduğumu sanmış. Ameliyat olsam modum böyle olmaz arkadaşlar ya. Ben şu an bile acı çekerek <laughs> oturduğum için tek temennim ameliyat başarılı geçsin. Ben iyileşme sürecine gireyim. 3 ay sürsün, 5 ay sürsün önemli değil. Şu ağrılarım ve acılarım ve uykum düzelsin. Öyle yine parandeler atmak, havuza balıklamalar atlamak ya da ne bileyim biriyle sokakta kavga görüş yapabilme derdinde değilim yani. Standart düz hayat fonksiyonlarımı yapmanın peşindeyim. Onu anlamayan arkadaşlarımız vardı. O yüzden anlatmak istedim. Hepsinden haberdar olursunuz zaten. Ameliyat sürecini Instagram'a falan da ufaktan bir şeyler atarım. Merak eden çok oluyor. Üzülüyorum da. Hikaye bu.